Evet. Bir bicepsle.
Solla sağ arasındaki
Evet, biraz fark olduğu gözüküyor bu arada.
bir biraz.
Bu günü bekliyordum.
Sakat da olsam kurtulamadığım ortam. <laughs> Atla.
Hazır mıyız?
Hazırız kaptan. Yes.
Hı hı.
Omuz ameliyatımı olalı on bir gün oluyor. Sonunda yolculuğumuz başlıyor. İlk defa bugün kolumu galiba hareket ettireceğiz. Fizik tedaviye gidiyorum. Fizik tedavi yolculuğumu YouTube'da göstermek, anlatmak istiyorum. Ya birçok sakatlık yaşayan insanlar oluyor. Belki onlara rehber olur. Aynı zamanda bana da bir günlük olacak. Çünkü moral olarak tabii ki e, ciddi moral bozukluğu var. Evet. Hocam ne yapıyoruz burada? Bu işlem nedir?
Elektroterapi, şu an kapillarizasyon dediğimiz bir uygulama yapıyoruz. İlk başta dokunun o bölgede kanlanmasını arttırıcı yönde elektrik akımı veriyoruz. Önde iki yara dokusunun arasına, arkada da yine iki de yara dokusunun arasına yaptığımız bir uygulama. O bölgedeki kan akışını hızlandırıyoruz. Burada da infrarojumuz var. Bu da derin dokunun kanlanmasına, ısınmasına ve kan akışının artmasına yardımcı oluyor. Şu an akut durumda, daha rehabilitasyonun başındayız. İkinci günümüz ve bu ikinci günümüzde bunlarla devam edeceğiz.
Hı hı.
Akabinde bu çevre dokuları, göğüs bölgesi, ön kol bölgesi, bazen arka triceps, ön biceps, boyun bölgesinde birazcık manuel uygulama yapacağız. Onları da zaten videoda görür arkadaşlarımız.
Tamamdır.
Akabinde de egzersiz yapacağız.
Teşekkürler.
Korku olması çok normal. Şimdi ne yapacağız? Dirseğimizi birazcık açalım. Bakın, ameliyatın etkisiyle beraber, askıda kalmanın verdiği şeyle beraber ne?
Acı çekiyorum şu an. Evet.
Kol açılmıyor. Omuz eklemi sadece tek başına olan bir eklem değil. Yukarıda boyun, aşağıda dirsek, aşağıda el bileği. Burada değerlendirmemiz gereken nokta. Yine el bileğinde bakacağız. Hareket kısıtlığı var mı yok mu?
Ona bayağı uğraştım en azından.
Zaten bu rahat. Buna uğraşmışız belli ama dirsek için bir devreye gireceğiz.
Evet. Dirsek için seni bekledim.
Evet. Omuzu bıraktın iyice.
Evet.
Yük burada. Vücudunla gidiyorsun.
Şimdi var ya, kolumu hiç uzatasım gelmiyor.
Evet, şöyle yaptık. Ben burada direnci verdim. Dirseğini aç yavaş yavaş. Dirseğini aç. Heh, şimdi aşama aşama yap bakalım. Omuzundan. Heh, omuzundan.
Şurası şey yani bir garip hissettiriyor yani.
Normal, normal. Ama vücudunla yapıyorsun. Yani omuzu hareket ettirmeden.
Hı hı.
Şu an omuz o fleksiyon, ekstansiyon dediğimiz o açıları yapacak seviyede değil.
Hı hı.
Evet, güzel. Dinlendik.
Tamam.
Bir set daha yapacağız. Sonra bitireceğiz. Zaten omuzu tutuyoruz. Evet.
Peki normal şöyle durmaya...
Böyle durmak yok.
Okey.
Bu yasak.
Hı hı.
Normal yine askıda duracağız. Çünkü böyle ister istemez açılıyor. Askıda duracak. Ev ödevini bu hafta sonunda, yani üçüncü, dördüncü seansın sonunda e, vereceğiz.
Tam olarak bu seanstan çıktıktan sonra ne kadar zor bir yolculuğa başladığımı fark ettim. Ameliyata girmem de yirmi gün sürmüştü. Yani otuz gündür omzumu hiç hareket ettirmiyordum. Ve bu ilk seansta omzunu zaten hareket ettiremiyorsun. Vücudunla omzunu şu kadar falan hani hareket ettirebiliyorsun. Moralimi bayağı bozmuştu yani. Ne kadar uzun bir yolculuk olacağını anladıktan sonra kafamı rahatlatmak için yapmam gereken bir şey vardı. Yani <laughs> bunları öğrendikten sonra doktor, fizyoterapist omzunu hiçbir şekilde kaldırma, hiçbir şekilde oynatma dedi. Ben de oynatmadım.
Barış sünger havuzuna takla denemek için kendini bağlatıyor şu an.
Aynen.
<laughs> Serhat'a.
Evet. Kolumun sallanmaması lazım. Çok sıktı.
<laughs> Adam nefes alamıyor.
Şimdi takla atacağım.
<laughs> Gerçekten deneyecek misin?
Bakacağım.
Nasıl bakmayı planlıyorsun peki bu işe? <laughs>
Böyle. Okey mi?
Hı hı. Oha.
Tamam. <laughs> Çok korktum.
Oha.
Yes.
Güzel.
Güzel.
Bir şey olmadı yani.
Beleşten gaza geldik ya. <laughs> Sen de bayağı güzel attın. Şimdi Hazal da ayağa inecek.
Aynen, ayağa geleceğim.
Hadi. Yes. Atla. Bak bak bir de ayağa. Şu an bizim için bayağı önemli bir dönem oldu.
Evet.
Sen...
İlk taklamızı atmış bulunuyoruz çünkü.
Aynen. İkimiz de ameliyat sonrası, sakatlık sonrası ilk taklamızı attık. Webster attık ve ikimiz de tertemiz indik yani.
Aynen.
O yüzden mutluyuz. Bu ayağı sadece böyle değil, şöyle hep açacaksın. Aynen. <laughs> Şimdi Hazal'la ilk prelerimiz. Bundan şuna precision'a başlıyoruz. Güzel. Tamam. yedi. Çok iyi.
Hocam ben şunu bir dokuz buçuk sayabilir miyim ya?
Ha?
dokuz buçuğa şunu bir çekeyim de bir deneyeyim ya.
Allah. Ama kırk yılın başı bir şey yapıyorsun.
Ya bak, iki tane problemli gelmişiz, şunlarda çalışıyoruz. <laughs> Adam
Adam elimizden aldı.
yerimizi işgal etti ya. Bayağı esniyor.
<laughs> Öyle mi? Şöyle fark var işte.
Benim de şu an fizik tedavi ödevim. Koltuk altıma bunu koyuyorum. Kendime çekiyorum.
Çok iyi.
Bir de buraya bir yerimi dayıyorum. Bak şimdi omzum oynuyor.
Biz çok göremiyoruz buradan o omuzunun oynadığını. Ha, aynen, şu an daha iyi oldu.
Bak.
Aa, aynen aynen aynen.
Omzumu şu an yana açmaya çalışıyorum. Hayal ediyorum en azından.
Her şey hayal etmekle başlar.
Evet. Hareket ettirmem yasak omzu. O yüzden Webster atıyorum. <laughs> Ama hareket etmeyerek. Salondan şimdi çıktık, bir de çorba içtik. Bir kelle paça gömdüm. Çorbacıda biraz fazla sohbet etmişiz. Saat gece bir oldu. Vallahi mutluyum. Ameliyattan on üç gün sonra ilk taklamı attım. Gereksiz bir hareketti, tehlikeli bir hareketti, riskliydi. Ama şöyle gereksiz değildi. Psikolojik olarak cidden büyük bir mutluluk ve başarı benim için. Taklayı atmadan önce olabilecek potansiyel riskleri bir e, denedim. İşte bilmem popoya oturursam nasıl olur, fazlaya kaçarsam ne yaparım? Oturduğumda omzuma yük biniyor mu ya da ayağa indiğimde çok sert gelip omzuma basınç gelecek mi falan, hepsini denedim. Sünger havuzuna yaptığımız için bayağı yumuşak bir zemin yani. Yapmadan önce de bayağı bir kalp ritmim bir başta bir hızlandı. Ee, heyecanlandım. Güzel geldi. Yani maalesef <laughs> bu duyguyla yaşıyoruz yani, seviyoruz. Cidden seviyoruz. Kaç yıl oluyor ya? Hayatım böyle bir gerilim oluyor. Bir challenge oluyor ve o challenge'ı başarmak mutluluk veriyor. Gereksiz riskli bir şey yaptın yorumlarını isteyen yapsın ama yani benim için çok gerekli ve ilerisine böyle daha umutla bakacağım bir şey olmuş oldu yani. Bu andaki hislerimi de böyle bir belirtmek istedim. Kaçıncı? Üçüncü seans.
Yavaş yavaş dirsek eklem hareketlerine başladık. Şu an dirseğin çevresindeki kas gruplarını gevşetici yönde manuel uygulamalar yapıyoruz. El bileğinin mobilizasyonunu da burada devreye sokuyoruz şu şekilde. Aktif dirsek fleksiyonuyla dirseği açma.
Bayağıdır yapmadığım bir hareket bu yani.
Tabii ilerleyen seanslarda burada bunu kuvvet antrenmanı şeklinde yapacağız. bir kiloluk dumbbell'lar, iki kiloluk dumbbell'lar. Rehabilitasyon amaçlı olacağı için beş kilodan fazlasını biz genellikle yaptırmıyoruz.
Hı hı.
Sahaya dönüş, yani senin için spora dönüş vakti geldiğinde de istediğin ağırlıklarla sen yapabiliyorsun.
Hadi bakalım. Güzel. Merakla bekliyorum o günü.
Şimdi burada yara dokusu çevresine manuel uygulamalar yapıyoruz. Amaç ne? Şimdi doku iyileşme sürecine baktığımızda ilk yedi ila on günü yarayı iyileştirici hücreler olmaya başlıyor. yedinci günden sonra, onuncu günden sonra da burada kolajen doku oluşuyor. Yani yavaş yavaş yapım dokusu oluşmaya başlıyor. O yüzden de biz bu yapım dokusuna düzgün bir crosslink oluşması için daha doğrusu böyle çevresel gerilim uyarıları veriyoruz ki şöyle çizgi şeklinde bir yara dokusu var. O çizgi şeklinde yara dokusu gerginleşip böyle katman katman olabiliyor. Bazen bu yara dokusu iyileştiği zaman iki sene sonra burada ağrı hissettirebiliyor.
Hmm.
Doğru iyileşmezse. İşte o ağrının da oluşmaması için, daha esnek hale gelebilmesi için uygulamalar yapıyoruz.
Anladım.
Trapeze niçin uygulama yapıyoruz? Çünkü trapezin, özellikle orta trapezin altında bu hattan supraspinatus dediğimiz bir kas var. Bu da omuzun kol hareketinin ilk otuz derecesini oluşturan hareket.
Hı hı.
Şu an buna bir izin vermiyoruz. O yara dokusundan kaynaklı. Yavaş yavaş önümüzdeki hafta, yani ameliyattan hemen hemen iki buçuk hafta sonra rotasyonel hareketlere de başlayacağız.
Vay be. Şu an hani sen öyle derken hep bir şey oluyor, korku oluyor.
Korku oluyor, evet. E, seansın başını bir video çekmiş olsaydın <laughs> kolu kaldırırkenki yüz ifadeni.
Evet. Evet evet ya.
<laughs>
Travma yani. Lan tekrar mı çıkacak omuz? Çünkü şurada olan her içerideki o hareket artık korkutuyor.
Ne?
Bir dakika, ne ne?
Bakalım.
Yeni bir şey olacakmış. Ne olacakmış? <laughs> Yüzüstü yatmak şu an benim için ne kadar büyük bir şey biliyor musunuz?
Yüzüstü yatmaya başlayacağız şimdi.
on Aralık'ta omzum çıktı. otuz günden fazla bir süredir ben sadece sırt üstü yatıyorum. Uyku olarak da hani bir kabus düşünün. Normalde böyle yorulursun yüzüstü falan.
Harekete bakın, harekete, Robocop gibi hareket ediyor.
Yüzüstü. Hadi bakalım nasıl olacak. Kamerayı şuraya bir yere.
Kolu bana destek bırak. Tamam. Kolum bende.
Tamam.
Evet. Yat yat yat. Kolun korkmana gerek yok. Ayağını da kaldır. Koy yatağa. Şimdi yavaş yavaş dirseğini açıyorsun. Aç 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 aç. Süpersin. Devam. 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 Omuzunu sıkmana gerek yok. Kendini vücuduna yapıştırmana gerek yok. Ben zaten buradayım.
Şu an bildiğin hani makinede triceps çalışıyor gibi.
Evet, kalkabiliriz yavaş yavaş. Ben buradayım. Robocop gibi kalkalım. Evet.
Evet.
İyi miyiz?
İyi.
Dirseğimizle beraber sanki içe doğru bastıracaktık. Burada yapılan hareket şu. Dirsek eklemini olabildiğince aşağıya doğru havludan bastırıyoruz. Bu bölgede omuzun içe rotasyonunu sağlayan kasları devreye sokmaya çalışıyoruz. Ama hareket ortaya çıkarmıyoruz. Hareketi ortaya çıkması için daha zamanımız var. Şimdi benim elimi itecek. Şimdi dışa rotasyon kaslarına uyarı vereceğiz. Hadi bakalım. İttik, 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 serbest bıraktık. Buradan itelim. İttik, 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 ittik.
İlk haftalarım hep böyle geçti. Hareket yasak. Yani kol hiçbir şekilde omuzdan kalkmayacak yani. O yüzden sadece simülasyon kafası yani. Omuzda bir hareket oluşmuyor ama işte kasıyorsun. İçeri doğru, dışarı doğru bu omuz bir şekilde aktif oluyor. Ama hareket olmadan yani. Ne oluyor burada?
Ee, kedimiz uykuya dalmak üzere. Yalandık. Yerimizi bulduk, uyuyacağız şimdi. Değil mi?
Ninja Warrior Hazal.
Aynen salla abi.
Bunu bana yapma. Şurada fotoğraf çekimine çıktık.
<laughs> Sakat <laughs> olarak şuradan birazcık zor oldu çıkmam yukarıya.
İki sakat.
Ama Barış'ın tek kolu güçlü olduğu için tabii tek koluyla kendini çekebiliyor. Peki ben? Ben çekemedim.
Yaptın yaptın.
Ama bir şekilde <laughs> oldu.
Gayet çıktın. Evet, maceraya devam. Düşmeden.
İttir, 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 serbest bırak. Tekrar. Dinlendik. Tekrar. İttik, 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 serbest bıraktık. Güzel. Oraya uyarı verelim. Çok zorlamaya gerek yok şu anda.
Hı hı. Evet, sağ göğsüm, sağ omzum ve sağ kolum biraz toplamaya başladı. Ameliyat olalı yani çok ufalmış. Doğal olarak kolumu bir ay boyunca hiç hareket ettiremedim. Şimdi fizik tedavide falan en azından kolumu kasmaya başlayabiliyorum yani. Ameliyat izi de çok ufak yani. Üç tane öyle delik izi var. Toplayacağız bakalım. Kolu kaldıramıyoruz ama en azından burada sıkabildiğim kadar.
otuz altı.
<laughs> otuz altı.
kırk üç.
kırk üç. Of.
Problem değil ya.
Tabii canım, problem değil.
üç, üç, dört idman.
Ya bu sadece en kolay düzelecek kısım yani hani.
Ama şey değil. Evet, evet, evet.
Bu dert ettiğimden değil, gülüyorum o yüzden yani.
E tabii ki sinir bozukluğuyla bir de yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani fizyo bitecek, idman diyebileceğimiz üç dört tane işte egzersiz yapsak idman diyebileceğimiz.
<laughs> Aynen.
Yani kafadan beş santim geldi bile yani.
Evet evet. Ya olay gerçekten santimi görüntüsü değil ya. Yani biz Onur'la ikimiz de zaten deli gibi performans adamıyız yani. Ay şu kolu şu an hareket ettiremiyor olmak zaten üzücü kısım. Ameliyattan sonra on altıncı gün, kol çıkalı bir ay altı gün. Omzumu hiç vücudumdan ayırmadım ki zaten sol omuzla sağ omuz arasındaki farkı görebilirsiniz. Yani burada hani kemik, omuz hiç şu lateral raise'i hiç yapmadığı için popomu silmek için bile hareket ettirmediğim için zaten kemik kaldı. Triceps zaten hamur, çünkü kolumu da böyle açmadığım için bunu da aktive edecek bir şey kalmadı. Ha yine daha kötüydü aslında. Çok daha da kötü olabilirdi ama hareket ettirmeden olacak fizik tedavi hareketlerini bilmem kol kasma, el yayı falan. <laughs> En azından bu kadar koruyabildik ya. Ki bakmayın sol taraf da aslında şey yani ne bileyim bir şınav çekemediğin için, bir barfix çekemediğin için falan.
Sol zincirde biraz hafiflemiş oldu tabii ki. Yine oralarda söndü sayılır.
İleride bir comeback videosu gelecek.
Comeback videosu gelecek ya. Moral bozmak yok. Bozulduğu kadar bozuluyor da. Ameliyattan ilk çıktığım gün yaptığım antrenman bana çok şey verdi.
Yönetiyoruz işte.
Hani bir umut verdi. Squat'a bar bile alamıyorsun ki, bacakta düzgün çalışamıyorum. Zıplayayım desen zıplayamıyorsun zaten.
Yok. Yok.
Şey, hem kol savuramıyorsun hem de sadece yere sert insen diyorum ama öksürürken canın yanıyor.
Canım ya.
Şu impact'i, şu darbeyi alamıyorsun daha omza. En azından işte şu temel hareketleri yapabilecek kadar iyileşse, kolu kullanmasan bile.
En azından kasıldığında acımayacak raddeye gelse tamam.
Aynen aynen.
Ki az kaldı.
Ikınırken acımasa aynen. O, ona, o raddeye geldiğinde en azından daha da rahat bacak çalışacağım.
Az kaldı, az kaldı.
Daha da rahat sol kol çalışacağım. Her türlü hepsi farklı bir yolculuk. Bu yolculuğu da anlatmadan olmaz. İki yıl sonra bu halimizi göreceğiz, bakacağız. Daha bu şeylerden geçmişiz diyeceğiz. Ve bunlar da geçecek yani.
Yani tecrübe oluyor da işte gerek var mı diye sorguluyor insan.
Abi gerek yoktu ya. Şimdi bu kaçıncı seans oldu?
Bu beşinci seansımız ve şu an neredeyse doku olarak, yani normalde iyileşme süreci olarak e, bir buçuk hafta, iki hafta önden gidiyoruz.
Beş mi?
Bu tamamen Barış'ın kas kuvvetiyle alakalı bir şey arkadaşlar.
Güzel.
Yani burada yapılacak şey, bugün ekleyeceğimiz tahmini dört tane egzersiz var. Şimdi dirseğini açacaksın. Olabildiğince. Evet, şimdi fleksiyon yapıyorsun. Omuzları kaldırıyoruz iç içe böyle. Dirsekler düz. Evet. Gittiği yere kadar. Başlangıçta tamamen gitmeyecek. Kolunu bana serbest bıraktın. Dirseğimi uzattım, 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 uzattım. Şimdi kolunu iyice serbest bırak. Bırak. Evet. Evet. Kolu serbest bıraktın. Kolu serbest bıraksan canın hiç yanmaz. Kolu serbest bıraksan canın hiç yanmaz. Evet. Evet. Kolu serbest bırak. Şu an devreye girmeye başladı. Kolu serbest bırak. Evet.
Hı.
Evet. Evet. Bağırmak serbest. Kameradakiler de duysun birazcık bağırdığını. Evet. Bu. Bana bıraktık şimdi. Bana bıraktık.
Kasıldı.
Evet. Ne kadar zorlu bir hareket. Normalde bu hareketi yaklaşık ikinci, üçüncü haftada itibaren yapıyoruz ama biz daha rehabilitasyonumuzun neredeyse bir haftası geride bıraktık. Şimdi bunu daha rahat yapabilmek için ayakta da yapabiliriz. Yani bilgin olsun. İstersen ayakta deneyelim. Seni daha az, daha az zorlayacaksa.
Bir tane, ka- kaç tane yapacağız bundan? Bir tur daha istiyorsan oturarak yapalım, sonra ayakta.
on tekrar iki set yapacağız.
On tekrar. Şu an bir tekrar yaptık, tamam. Sana salmak çok zor oluyor.
Kolu, ha evet.
İster istemez kasıyorum kendimi.
Evet bu.
<laughs> Korkuttun.
Salmıştın. Ben bunu yapmanı istiyorum. Kolu kasarsan zaten ağır olacak. İlla ilk başta doksan dereceye çıkacağız diye bir şey yok. Bu kademe kademe olacak.
Neresinde ağrı hissettin?
Yani şuralarda işte bir sanki o yırtık acısı gibi bir saçma acı hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten trapez de komple kasıldı şu an yani.
Hı hı. Normal. Normal. Çünkü kendimizi de kastık. Yani beklediğimiz, düşünsenize bir ay böyle kalmış omuz. Bu hareketi unutuyor arkadaşlar. Yani kolay bir şey değil. Ama bu ikinci seti senin yapmanı istiyorum. Lütfen yaparken bu koldaki ağırlığın tamamını al.
Hı hı.
Hareketi bu yapsın. Tamam mı? Hadi bakalım. Gittiği yere kadar. Senin ağrı hissettiğin, ağrının dayanabildiğin yere kadar. Fazla zorlamana gerek yok. Çünkü daha yavaş yavaş. İlk başta doksana, bir anda doksana geleceğiz diye bir şey yok. Tamam mı?
Hı hı.
Evet bu. Gittiği yere kadar. Ben şimdi destek vereceğim. Omuzu serbest bırak. Bunu serbest bırak. Titre. Güzel. Şimdi yavaşça aşağıya doğru. Hareketi yaparken sağlam tarafla kaldırıp indiriyor. Şu tarafın aktif bir hareketi yok. Aktif hareket için çok daha erken. Evet. Burada bana bıraktık. Bana bıraktık. Ve indirdik.
Sağ bisepsim yırtılacakmış gibi.
Evet. Hadi. Ama bak sen devreye sokmaya çalışıyorsun. Devreye hiçbir şekilde sokma.
İşte diyorum ya, benim o şeyim var.
Heh.
Ben kendimi salamıyorum.
Dev, devreye hiçbir şekilde sokmamaya çalış. Bana bırak. Ben şimdi ağırlığı ben alırsam hiçbir problem yaşamayız. Tamam mı? Bu şekilde yavaş yavaş küçük açılarda ilk altmış dereceye kadar bir çalışayım. İlk altmış derecede glenohumeral ekleminin yanında skapulotorasik eklem de devreye girer. Bu yüzden skapula yani kürek kemiğinin hareketliliği de çok önemlidir. Kürek kemiği hareketliliği de çalışacağız bugün ekstradan. Evet. İlk doksan derecemizi altıncı seansımızda, yok yedinci seansımızda <laughs> başarıyla tamamladık.
Yedinci seans. Karışıyor. Oldu mu doksan var mı?
Sol tarafın neredeyse yüz derece, sağ tarafında doksan derece olduğunu. Hadi bakalım. Devam, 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 devam.
Evet, omuz çıkalı kırk üçüncü gün, ameliyat olalı yirmi üçüncü gün. Tek el pull up deneyeceğim, barfix deneyeceğim, mecbur tek el deneyeceğim yani. <laughs> Oğlum buram öyle bir geriliyor ki zaten kemiğim de ağrıyor, burası yani ıkınırken zaten vücudum ağrıyor ama güzel.
Kolay olduğunu görüyorsun değil mi?
Evet evet. Bir amut mutluluğu veriyor yani.
Ya Amut için birazcık Ne mutlu mu etti seni? Hangi hareket mutlu etti?
Sadece şunu şöyle yapabiliyor olmak aşırı mutlu etti yani.
Evet, şu an dokuzuncu seansımızı yapıyoruz. Ameliyattan sonraki yirmi dokuzuncu gün ve şu an bu hareketi normalde beşinci haftada yaptırırken biz şu anda üçüncü haftamızda çok şükür bu hareketleri geçmeye başladık. Hadi bakalım. Hadi zorluyoruz. Ne kadar gidecek bakalım.